Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ee, arkadaşlar ee, Minecraft'ta köy nasıl açılır sizlere onu göstereceğim. Şimdi e, ben şimdi bunu kamerasını şey yapayım bir dakika. Şöyle getir. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, Quit Tail Play. Ee, diyelim benim böyle bir yerim var. Şu kaleme tıklıyorsunuz. Pardon, bir dakika dur. Create New World'ı tıklıyorsunuz. Advanced var. Basıyoruz. Set set olan yere e, A büyük A küçük C büyük E yazıyoruz. E, sonra Create World diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi köyü açtık. Sadece set yazılan yere büyük A küçük C büyük E yazıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.